Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cemre ablanın numarasıyla yalan atanların kişilerin oyununu çıkarttım arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Arkadaşlar merhaba, ben Burak. Bugün sizlerle beraber Cemre ablanın yalandan numarasını yayan insanların size göstereceğim. Arkadaşlar ben bir TikTok videosundan <clears throat> bir Cemre ablanın numarası diye bir şey yazıyordu. Ben onu kaydettim. Sonra baktım ki normalde profil fotoğraf var ama şu an engelledi, başımdan geçen olayları anlatacağım. Bu şekilde oldu. Arkadaşlar ben hemen kaydettim. Şimdi görüyorsunuz, mesajlarımı okuyacağım. Bu arada bu tarz videonun gelmesi için bizi beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Hadi gelin başlayalım. Arkadaşlar ilk yazdım ki Cemre abla sen misin? O da yazdı ki evet tatlım benim. Ben dedim ki ya hala inanamıyorum. O da yazdı ki peki numaramı nereden buldun? Ben de yazdım ki bir TikTok videosundan. O da dedi ki ya ama sakın numaramı dağıtma. Dedim. Ben her şeyi açıkladım. Dedim ki Cemre abla gerçekten Cemcel var mı? O da dedi ki yok tatlım, onların hepsi yalan. Dedim ki bir de peki Ceren ablayla küs müsünüz? Evet. Peki barıştınız mı peki yazdı. Hayır dedi. Senin numaranı yayacağım. Çünkü biraz bana arka böyle şey geldi. Senin numaranı yayacağım. Ne? Olamaz, hayır. Dedim ki neden ki? Çünkü. O dedi ki çünkü daha da anladım. Ya ben Cemre değilim. Seni kandırdım. Şu mesaja iyi bakın arkadaşlar. Bu mesaj çok yalancıların kullandığı bir şey. Ya ben Cemre değilim. Seni kandırdım. Ne yalancı yazdım. Dedi ki seni engelleyeceğim. Dedim ki ben de engelle. Yani bu kadar arkadaşlar gerçekten bu kadar yalan atan insanlar var ki. Yani gerçekten insan çok şaşırıyor. Arkadaşlar böyle bir Cemre ablanın yalandan numarası yayılıyor. Hiçbir şekilde inanmayın. Çünkü zaten hiç kimse bilir numarasını yaymaz. 6 milyonluk bir kişi takip içerisinde, YouTube'da da olduğu üzere Instagram'da da olduğu için bu kadar fazla takipçisi olan bir kimse hiç kimseye numarasını vermez ve de dağıtamaz. Bunlar da onun belki takipçiler arasında da dediğim gibi bir TikTok videosundan buldum bu numarayı. Bu numarayı da yani belki sizin kafadan salladığınız arkadaşlar, diğerleri için söyleyeyim. O sizin kafadan salladığınız numaralar başka kişilerin numarası çıkıyor. O yüzden sakın arkadaşlar böyle bir şey yapmayın. Davaya kadar gidebiliyor bu yol. Ben de bu yüzden numarasını yaymayacağım. Onu korkutmak için dedim, zaten beni de engelledim. Arkadaşlar bugünlük böyleydi. Sakın dediğim gibi arkadaşlar aklınızdan bir numara yaymayın. <laughs> Tamam arkadaşlar, görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.